Milli devlet direnir. Milli devlet örgütler. Milli devlet teşkilatlandırır. Tabii ki S T K'lara ihtiyacımız var. Ee, Mehmet Ali Bey bunu güzel anlattı. Yani bizim e, S T K olarak yardımları ulaştırmamız lazım ama onun koordinasyonunu milli devlet yapması lazım. Eğer güçlü bir milli devletiniz olursa, bakın örnek verdiniz, yani afet dersleri. Bunu kim yapabilir? Yani A D D, Ülkü Ocakları, U I D yapamaz bu dersleri. Ek olarak yapabilir belki derneklerin ama bunu okullarda milli devlet verir bu dersleri. Eğer güçlü bir milli devletinizi oluşturursanız bu gibi afetlere karşı direnme sistemi de oluşturursunuz.
Evet.
Yani düşünün, bin dokuz yüz otuzların Türkiye'sinde o dönem, hani bir örnek olsun diye söylüyorum. bin dokuz yüz otuzların o dönemin Türkiye'sinde o dönem gündemde işte gazlı saldırılar gündemde, İkinci Dünya Savaşı yaklaşıyor ve Türkiye ne yapıyor biliyor musunuz? Halk evlerinde, okullarında gaza karşı nasıl direnebiliriz dersleri veriyor o güzel ülke. Anlatabiliyor muyum? Yani milli devlet direnir ve milli devlet de önlemini alması gerekiyor. Yine söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Sivil toplum teşkilatlarımızdan bin kat Allah razı olsun. Ama o dağıtımı, organizasyonu, disiplini S T K'lar sağlayamaz. Milli devlet sağlar. Bu açıdan bunu çok önemli, önemsiyorum. Ama siz bakın, Amerika'daki felaketlerde hemen müdahale edilemiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü milli devleti kalkmış, çökmüş. Neden çökmüş? Her şeyi sermaye biliyor. Ama uluslararası sermaye her şeyi kararlaştırıyor. Büyük şirketler devleti yönetiyor. Devleti devlet yönetmiyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Bu Almanya için de geçerli. O biraz evvel Mehmet Ali Bey ile konuştuk ya, bu e, Desker grubu. Bunlar geçen yıl bu sel, Almanya'daki sel felaketindeki T H W'nin yaptığı eksikleri benimle tartıştılar. Hani onlar da aynı şeyden eleştiriyor. Diyor ki burada milli devleti zayıflatıyorlar. Milli devlet zayıfladığı, zayıfladığı için de gerektiği gibi müdahale edemiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu çok ciddiye alalım. Milli devleti oluşturursak, güçlü bir milli devlet oluşturursak bu gibi felaketlerin de yani e, hazırlığını da yapabiliriz. Ama biz her şeyi özel sermayeye, özele bırakırsak, devlet tamamen buradan uzaklaşırsa bu gibi felaketlerin önlemini de alamayız.